Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, bazı sivil toplum kuruluşlarının başkanları, gazete, televizyon ve haber ajansları temsilcilerinin katılımıyla koronavirüs istişare toplantısı düzenledi. Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş toplantıda yaptığı açıklamada, koronavirüs pandemisi ilan edilmesinden itibaren Sağlık Bakanlığı'nın bilim kurulu kararlarını dikkate alarak aldığı kararları büyük bir hassasiyetle uyguladıklarını belirtti. Erkuş, Şanlıurfa'da en fazla koronavirüs vakasına Siverek ilçesinde rastlandığını ve burada da bulaşma riskini büyük oranda kontrol altına aldıklarını belirterek tespit edilen vakaların normalde ilaç verilerek evde izole edildiğini ancak Şanlıurfa'nın sosyo-kültürel yapısını dikkate alarak evde izolasyon tedbiri uygulamadıklarını, tüm pozitif vakaları hastane ve pandemi için ayrılan yurtlarda gözlem altında tuttuklarını, koronavirüs şüphesiyle uygulanan testlerin Şanlıurfa'da yapıldığını, Mardin ve Şırnak illerinin de testlerinin Şanlıurfa'ya gönderildiğini belirtti. Yeni dönemle birlikte başta maske kullanımı olmak üzere tedbir kararlarının çok büyük oranda terk edildiğine dikkat çeken Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, vatandaşlar neredeyse hastalık bitmiş, her şey eskisi gibi olmuş gibi bir tutum içerisinde, maske kullanımı %20'ler seviyesine kadar düşmüş durumda, %70'ler seviyesinde olan maske kullanımı oranının bu kadar azalması kabul edilebilir değil, kaldı ki şu anda maske temininde hiçbir sıkıntı olmadığını belirtti. Vali Erin, maske takma, sosyal mesafe ve hijyene yönelik tedbirlerin uygulanmasını çok sıkı şekilde denetlemeye başladıklarını ve maskesiz dışarıya çıkmanın yasak olduğunu hatırlatarak, ceza, en son uygulamak istediğimiz bir yaptırım, ancak bugüne kadar 17.091 ceza uygulaması ve 24.807.000 TL para cezası uygulamış bulunuyoruz, dedi. Salgının başladığı günden bu yana il genelinde 394 ev ve bina ile 18 yerleşim biriminde karantina tedbiri uygulandığını ve halen 194 noktada tedbirin devam ettiği bilgisini veren Vali Erin, pandemi sürecinin başından itibaren 34.400 kişinin karantinadan çıktığını, halen 2131 kişinin karantina tedbiri kapsamında tutulduğunu söyledi.